Sevgili izleyicilerimiz, bugün Yozgat ilimizin Sorgun ilçemizin Kodallı köyündeyiz. Kodallı köyünün birinci tanıtım programında bizlere sponsor olan baba yiğitimiz, sponsorumuz Cengiz Yılmaz. Cengiz Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Kodallı köyünün birinci tanıtım programına hoş geldiniz. Sevgili izleyicilerimiz, öncelikle Yozgat TV, Yozgat Televizyonu'nun hazırlayıp sunduğu köy tanıtım programında Sorgun ilçemizin Kodallı köyündeyiz. Kodallı köyünün birinci tanıtımında bizlere sponsor olan sponsorumuz Cengiz Yılmaz. Cengiz Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Kodallı köyündeyiz. Bugün Kodallı köyünün köy sakinleriyle kısa röportajımız, yine köyü havadan drone çekimimiz ve köy içerisinde görsel görüntü çekimlerimiz olacak. Yine Kodallı Köyü muhtarımız yanımızda. Nasılsın muhtarım?
Teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Köyümüze teşvik ettiğinizden dolayı. Biraderimin çocuğu olan Cengiz'e de sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İşte Kodallı Köyü komşularından Allah razı olsun. Komşular burada. Hocamız anons yaptırdı köyümüzün komşuların birikmesinden dolayı. Kodallı Köyü'nün tarihi bir köy. Kuruluşunu bilen yok. Tabii öncelikle büyüklerimizden duyduğumuza göre genellikle de mezarlığından köyün ne zaman kurulduğu gözükmektedir.
Evet, mezar taşlarından belli oluyor.
Evet.
Tarihi bir köy olduğu.
Köy olduğu belli oluyor işte.
Sağlam 3-4 asır var. O taşlara bakarsan
Tabii bilemiyoruz biz ne olduğunu.
3-4, 300-400 yıl gözüküyor.
Şimdi bir tarihine baktığın zamanlara da Nevşehir'in Kozaklı kazası da buradan gittiğini söylüyorlar.
Evet.
Tabii önceden eski muhtarın yani deyişlerine göre
Aleykümselam. Şöyle.
işte Kodallı Köyü çiftçiliğiyle, hayvancılığıyla uğraşan bir köy. Köyün alt tarafında işte Gelingüllü Barajı hafızası aşağı Esenli'de. İşte komşular da aynı bildiğin köy şeyinde devam ediyor.
Evet. Peki muhtarım, Kodallı Köyü'nün gurbetçileri çoğunluk olarak il dışında mı çok, yurt dışında mı çok? İl dışında çoksa hangi illerde genellikle çoğunluk var?
Şu durumda genellikle Ankara ilinde gurbetçilerimiz var. Almanya'da işte Fransa'da da olsa birer, ikişer veya üçer, beşer kişi var mı? Genellikle öyle. Ama göç Ankara'da, İstanbul'da, başka yerlerde de yok. Buranın da zaten burada yaşayan insanlar da hep 60 yaş üzeri. Genç yok. En yaşlısı Memiş dayı geliyor.
Evet.
Babası en yaşlımız da işte 85 yaşında. Köyümüzde de öyle gençlerinde kimse kalmadı. Hep gurbette. Benim misal 7 tane çocuk var. Aleykümselam.
Hocam şu tarafa geç de gelenler kolayca oraya otursunlar şöyle. Hoş bulduk amca.
Memiş dayı şöyle geçer. Genellikle gurbette gençler. Yaşlılar da zaten burada yaşıyorlar. İşte Kodallı'nın genellikleri bu.
Evet. Peki muhtarım, Kodallı Köyü bu göletin yapıldığında arazileri gölete
Tabii ki.
giden oldu mu?
Tabii ki komşuların hemen hemen
Göletten faydalanabildi mi köylüler arazilerinden dolayı?
şimdi istimlak etti devlet o zamanlara.
Evet.
Köyden tabii kaç dönüm yere gittiyse ona göre devlet 92'de miydi? 93'te miydi barajın geldiği? He?
93'e.
92'de işte o zamanları komşular tabii ki menfaatlendi ama şimdi ise barajın hafızasından dolayı da kimse bir şey ekmiyor. Suyundan da menfaatlenemiyor.
Evet.
Niye? Alt tarafta buraya bir faydası olmuyor. Alt taraftan da işte Çelikli'ye kadar gidiyormuş sulaması. Tabii bir deyişlerine göre bir kısmı Kırşehir'e doğru gidiyormuş. İşte bu Boğaziyan bölgesinin bazı kesimlerine veriyormuş. Öyle diyorlar ama bizim köyümüze geldiği zamanlar bizim köyümüzün hiçbir menfaati yok bu baraj hafızasından. Arazinin en güzel yerlerini Baraj havzasında kaldı. Şimdi komşu 1 kilo domatesi dikmeye yeri yok.
Evet.
En güzel yerler gitti ya.
Evet. Biraz tarımdan bahsedelim. Şu anda köyde kaç hane çiftçilikle uğraşıyor? Çiftçilik eskisi kadar verimli oluyor mu? Para kazanıyor mu çiftçi?
Vallahi bu yıl Allah bereket versin. Komşular bu yıl iyice ne az ne çok. Yani geçen seneye bakaraktan Allah'a şükür olsun bir yıl reçberin biraz yüzü güldü. O da neden? Bu tahalın yükselmesinden dolayı, nohudun, mercimeğin yükselmesinden dolayı komşular biraz kendilerini toparladı. İşte özellikle genellikle buğday, mercimek, nohutla uğraşıyorlar.
Peki muhtarım bu sene mercimeği kaça verdiniz? Nohudu kaça verdiniz? Buğdayı kaça sattınız?
Buğdayı 8 kilosunu 58 liraya çinik.
Çinik.
Çinik olaraktan 58 liraya, 60 liraya verdiler. Tabi mercimeği de satan komşular kaça verdiniz Fevzi?
Mercimeğim yok ki.
He?
16-17 lira kilosu.
16-17 lira kilosu işte nohut da aynı.
Nohut da aşağı yukarı öyle.
Kilosu 16-17 olduğuna göre ne yapar? Yani 140'a mı yaklaşıyor?
124, 125 o arası.
He, 121.
Nohut o zaman daha verimli. O zaman nohut ağırlık vermek lazım.
Ama masrafı çok.
Verimli nohutun hastalığı kötü.
Masrafı mı çok oluyor nohudun?
Masrafı da çok.
Niye çok oluyor? Buğdayla aynı değil mi nohut?
Ama buğdayla aynı da şimdi bir holder ilaç atıyor 1 milyar 300 milyon.
Hmm.
İşçi mercimeği 400 bin liraya yoluyor.
Ha.
Patoslayıp getiriyor.
Mercimeği artık biçer almıyor mu mercimeği?
Yok. Bir kere de alıyor da
Nohudu mu alıyor?
İçeri mercimeği tutulmuyor.
onu da alıyor mercimeği de şimdi çoğu da şeyden işte Urfa, Güneydoğu'dan gelenler biçiyor traktörle neyle. O da 400 milyona yapıyor. Yani buğday yine şeyi biçiyor.
Evet. Peki muhtarım köy eskiden mi daha kalabalıktı, şimdi mi daha kalabalık?
Onun içinde eskiden 98 100 bin nüfusu vardı. Hane olarak nüfusu demiyoruz yani. Ev olaraktan. Bak buralar hep ev idi. Hiç kimse kalmadı.
1995-2000 arasında burası 100 hane falan mıydı?
Yok, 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 yok.
Ya
Yok hane imkanım var. Daha önceleri değil, nasıl söyleyeyim? 75'lerde ne de? 75'te.
1975'lerde mi çoğuldu bura?
Tabii.
Yok yok, o kadar gitmeyin.
Ha.
He?
Sonra 2000'den sonra çekilmeye başladılar herhalde.
Daha önce de, 2000'den önce de.
Bu köy hiç 51 hane olmamış. Hiç olmamış.
Olmamış mı?
Oldu mu? İhtiyardan sorsana. Bu köy hiç 51 hane oldu mu?
70 hane diyorlar. Ben duydum onu.
He?
Hayır hayır, köyde oturan, şehirdekilerini bırak.
Şehirde oturan çok canım.
Ya önceleri diyorum Fevzi, şimdi 75'lerde
Öncelerini bırak. Ben daha dedemden babamdan duydum. Hiç olmamış.
Ya şimdi göç olunca burada kimse kalmadı.
Baba yiğidin cep telefonunun müziğini görüyor musun?
Ha, eskilerden bu kaldı.
Ya.
<laughs> Durumlar işte ne yapacak?
Ne oldu?
Bunlar da benim başımın belası.
Tamam bir şey yok hacı. Benim duyduğum 51 olduğu sene köyümüzden bir hane batarmış.
Burayı 70 hane dedilerdi. Ben öyle duydum.
Kaç?
Evet.
Yok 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 yok.
70 hane.
Muhtarım biraz daha köyden bahsedelim.
Ha, az daha kapatın işte bilmem ne diye ya.
Tarımdan bahsettik. Hayvancılıktan da bahsetmek isterdik ama onu biraz sonra diğer röportaj yaptıklarımızda görüşeceğiz.
Allah izin ver.
Muhtarsınız. Muhtarlık nasıl gidiyor? Muhtar olarak köyün bir eksiği var mı? Varsa köylü buna destek oluyor mu? Gurbettekiler destek oluyorlar mı? Biraz da ondan bahsedelim.
Vallahi şimdi şöyle söyleyelim. Komşulardan, Allah köyümüzden, herkesten Allah razı olsun. Şimdiki gurbetteki olanlar köyümüze 6 tane çeşme getirdiler.
Hayırsever çok.
Allah razı olsun.
İyi iyi, köyümüz iyi Allah'a şükür de.
Getirdiler. Şimdi köyümüzün eksiği olaraktan,
Komşularımız da çok iyi, köyümüz de iyi şu durumda.
şu durumda köyümüzün bir eksiği olaraktan geçen sene işte özel idare
Bunu yanlış doldurdun herhalde. Bana dolduracaktın suyu.
Yok, bunları artıkları topladım biliyorum.
köyüm susuzdu.
Benim bardak, temiz bardak.
Senin bardağın.
Onları artığı topladık.
He.
O benim bardak.
Ben biliyorum kızım, aha, hep artıkları buna koydum biliyor musun?
Taşısız.
Suyu eksiğiydi. Suyunu da özel idareye, kaymakamlığa Allah razı olsun devletimizden suyumuzu da vurdular.
Doldurmadım, huylanma. Hadi sıcaklığından da biliyorum.
Yolumuzu da yaptılar. Bizim köyümüzün tek şu durumda sıkıntısı köyün içinde bir 1500 metre, 2000 metre benim taşım kaldı.
Çay da soğuk ya. Bunun çay mı soğumuş?
Parke taşı eksik.
Parke taşları kaldı.
Peki köyümüzde bir düğün salonu var mı?
Düğün salonu yok ama var.
Köy konağı var mı?
Okulu restore ettirmiş eski muhtar.
Çok güzel.
Allah razı olsun. Emeğe geçen herkesten. Orada kurulu çatılı vaziyette işte sedirleri yapılı, halıları döşeli, minderleri yapılı, mutfağı hazır vaziyette. İşte 100 taneye yakın masası, sandalyesi var. Efendim ocağı, tüpü, tenceresi var.
Yani gurbetten biri geldiği zaman orada misafir olarak kalabiliyor.
Sandalyesi var. İstediği zaman, istediği zaman kalabilir. 2 tane kanepe var. Sobası mubası var. Onunla yanında çay şekerine dahi var.
Çok güzel.
Onunla yanı sıkıntımız.
Peki muhtarım köyün bir Ankara'da ya da başka ilde derneği var mı?
Ankara'da var.
Ankara'da.
Ankara'da derneğimiz var.
Kim dernek başkanı kim?
Dernek Başkanı Mehmet Çalışkan, Allah ondan da razı olsun.
Köyümüzden o da
Orada da arkadaş ne desek bir cenazemizde, düğünümüzde, bayramımızda, ziyaretimizde bulunur.
Evet.
Elinden gelen yardımı yapar. Bir cenazemiz olsa ambulansıymış, çadırıymış, şuymuş, buymuş. Her hususta yanımızda. Allah ondan da razı olsun.
Evet.
Onunla yanında da ona saygılarımız sonsuz. Muhterem bir arkadaşımız, muhterem bir ehbabımız. İyidir. Allah selamet versin. Onunla yanında da sıkıntı yok Allah'ın sayesinde. İşte komşular da burada. Köyümüzün eksik olanları da işte uğraşıyorum elimden karınca kaderince. Ama işte bu pandemi dolayısıyla, bu savaş dolayısıyla halince taşımız da kalmazdı. Bu yıl işte 500 metre taş verdiler. Orada yaptırdık. İşte Memiş Daygil'in evin önünden ona doğru, orada biraz rampaydı. Orayı yaptırdık. Ondan sonra da başka bir taştan başka da bir sıkıntımız kalmadı. Şükür Allah'a.
Evet. Muhtarım, gurbette yaşayanlar, il dışında, yurt dışında yaşayan köylülere bir selam gönder televizyonumuz aracılığıyla.
Vallahi gurbette olanların özellikle herhangi dünya devletinde olursa olsun, ilimizde olsun, Türkiye genelinde olmuş olsun, hepsine sevgimizi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Bütün komşuların da Kodallı'dan selamları var. Elinden gelen o yardımı yapan arkadaşların, komşuların da büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bu arada muhtarım, çoluk çocuk, tavuk çocuk var mı?
Tavuk çocuk da var. 5 tane, 7 tane Ankara'da yavrum var.
Çoluk çocuk var, tavuk çocuk var zaten.
Ondan sonra Almanya'da biraderim var.
O zaman o çocuklara bir selam gönder, torunlara selam gönder.
Ondan söyleyeyim Ankara'da olan. Almanya'da biraderler var. Kız kardeşim var. Ankara'da kız kardeşim var. Onların hepsine de ayrı ayrı gözlerinden öpüyorum. Canları sağ olsun. Allah acılarını cümlesinin yavrusuyla göstermesin.
Kardeşlerim var.
Anam var. Onun da ellerinden öpüyorum. Allah helal hoca koymasın. O da 90 yaşına yakın.
O Ankara'da.
Çocuğun yanında kalıyor. Onun da Allah ya iyilikten bir iyilik ya kurban olduğuma el avuca koymasın.
Allah herkese sağlıklı ölüm versin.
Amin cümlesiyle.
Evet.